Ne oldu? Minibüs gitti. Dört tekeri de motoru da çaldılar. Polise gitseydin? Öyle gittim. Araştıracaklar. Şimdi ne yapacağız? Vallahi ne bileyim. İşin kötüsü borcu ödeme zamanım da geldiydi. Hızlı çalışmam lazımdı. Eğer para bulamazsak... ...Duman olmuşuk. <laughs> Evet Abbascan, çok bekledim olmadı. Ee? Eesi şu canım, minibüsü verirken de söyledim. Kıyıda köşede paran yok, zengin baban yok. Parası olmayana kim borç verir? Çalışırım, Sen... mavinlik yaparım, hamallık yaparım. <laughs> Olmaz Abbas babam, bunlarla ancak karın doyar. Motor yok, tekerlek yok. Hiç hamallık yaparak minibüs alan adam gördün mü? Ha? Necdet abi, çaresiz kalmışım. Ne yapacağımı şaşırmışım. Bu yetim hakkıdır Necdet abi. Ben yetim hakkı yemiyorum ki! Yalnız sen değilsin, şurada bonusunu ödemeyen bir sürü şoför var. Ben mi batayım Abbas? Vur abi, ne olur! Bu kaçıncı? Ben anamdan doğdum doğalı... ...ensemden tokat eksik olmadı. Bak Abbas, protesto oldum. Mahkemeye versem sürünürsün. Atarlar içeri. Ben sana iyilik ediyorum. Minibüs zaten benim üstümeydi. Şimdiye kadar ödediklerin ancak dört teker parası eder. Ulan Felek! Kahpe misin değil misin bilmem ama... ...benden yana değilsin. Kör olasın! Ünibüsüm var, dedin. Ee, yok muydu? Borcu olduğunu söylemedin. Baba, borçsuz ne alınıyor ki? Nazlı! Nazlı! Hadi kız. Çıkar yüzüğü. Çıkar yüzüğü dedim. Minibüsü... ...elimden aldılar. Dayandım. Şimdi... ...seni elimden alıyorlar. Buna nasıl... ...dayanacağım... ...bilemiyorum.

کشید یه بازگ filtrate رتونج ...Şakir'le evlenmem baba! Uzatma! Her erkek hata yapar. Seni seviyor, istiyor. Kırk defa özür diledin. Ben hiçbir zaman çok şey istemedim. Sadece beni seven bir insan bekledim. Namuslu, dürüst olsun istedim. Her şeyden önce insan olsun istedim. Bugün hangi namus karın doyuruyor? Ben Abbas'tan başkasıyla evlenmem. Hı -hı. Bana nasıl <laughs> karşı gelirsin? Bak şu halimize! evleneceksin. Mecburuz, anlıyor musun? Ben senin kötülüğünü istemiyorum. Parasız pulsuz biriyle evlenip bizim gibi sürünmene izin mi vereyim? ha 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 Kaçır beni! Hemen! Dedim, gözlerinin rengi ne? Dedi ki, kara sevda. Ben senin için ölüme giderim kız. <laughs> Nazlı. <laughs> Gel kız buraya. Bırak lan kızı. <laughs>